Değerli konuklarımız, şimdi de sunumunu yapmak üzere sahneye ABB'den Sayın Ömür Özüsağlam'ı davet ediyorum.
Öncelikle hoş geldiniz. Data center sektörünün liderlerini görüyorum aramızda. Bugün benim adım Ömür Özsağlam, Electrification tarafında servis ve satış yöneticisiyim. Bugün sizlere özellikle hyperscale veri merkezleri için yeni nesil çözümü dediğimiz OG UPS'lerinden bahsediyor olacağım. Bu bazılarınız için ilk olabilir. O yüzden sorularınız varsa lütfen not almanızı rica ediyorum. Konu gerçekten detaylı, olabildiğince özet ve sizi boğmadan detaylara özet olarak geçmeye çalışacağım. Günümüz teknolojileri sürekli gelişmekte ve büyümekte ve bu teknolojilerle birlikte bilimsel veriler ve veri depoları oluşmakta. Şöyle baktığımız zaman günlük artık çok ciddi rakamlara çıkan depolamalardan bahsediyor oluyoruz. Ve bu veri merkezlerinden dolayı, bu verilerin ihtiyacından dolayı çok büyük veri merkezleri, yani hyperscale veri merkezleri ihtiyacı doğuyor. Şu an globaldeki veri merkezlerinin neredeyse yarısı hyperscale dediğimiz veri merkezlerinden oluşmakta. Ve bu da bizim sistemden talep ettiğimiz gücün artışına sebebiyet vermekte. 2030'a kadar 35 gigabyte olarak öngörülüyor bu veri merkezi güç ihtiyacı. Eskiden, daha doğrusu hani günümüzde dünyada tüketilen enerjinin %1'i 2'si gibi veri merkezi tüketimi varken 2030'a kadar bu tüketim %3'lere ulaşacak. Dolayısıyla baktığımızda yine önümüzdeki 5-6 yıl içerisinde 1 trilyon dolar gibi bir yatırımdan bahsediyor olacağız. ABB burada neler yaptı? Ondan bahsetmek istiyorum. Bir Texas'ta yine yapay zeka destekli bir veri merkezinde hyperscale dediğimiz tüm giriş ve çıkış değerlerini belli bir periyotta ölçerek, değerlendirerek ve analiz ederek yapay zekanın tesise olan etkisinden yola çıkarak altyapı bizden neler bekliyor? Daha doğrusu yapay zeka altyapıdan neler bekliyor? Çünkü herkes yapay zeka nedir? Yapay zeka ready sistemler nedir? Seçim kriterleri vesaire gibi konulardan bahsediyor. Ancak bunun alt tarafında bizim de yapay zekayı bir şekilde destekleyebiliyor olmamız lazım. Bu da chipsetlerin davranışlarına göre, yani işlemcinin davranışlarına göre ve işlemci sayısının artmasına göre yük profillerinin milisaniyeler mertebesinde incelenmesinin gerektiğinin öngörüsünden dolayı böyle bir çalışma yapıldı. Ve bu çalışmada gördüğünüz gibi aslında işlemci sayısı arttıkça davranışsal olarak aşırı yük ya da %40 ile 90 arası, birazdan daha detay vereceğim. %40 ile 90 arası, şöyle durursam daha iyi olacak.
Yüklenmelerden bahsediyor olacağız. Ve bu arada yine %40 ile 90 arası yüklenmeler esnasında %100'ün üzerine çıkan yük profillerinde gördük. Şöyle baktığımızda işte az önce bahsettiğimiz yapılan araştırmalar ve ölçümler sonucu iki tip karakteristiği var yapay zekanın altyapı tarafına. Birincisi dediğim gibi %40 ile 90 arası sürekli milisaniyeler mertebesinde değişen yük profili. İkincisi ise daha kritik olan %100'ün üzerine olan anlık olarak çıkmalar ve inmelerden bahsediyorum. %125'lere kadar çıkan bir yük profilinden bahsediyorum. İkisini topladığımızda gerçek senaryoya erişmiş oluyoruz. Bu da en sağda gösterildiği gibi bir yük profilini çıkartıyor. Sonuç olarak yine o bahsettiğim veri merkezinde yaptığımız ölçümlerde üstteki iki tanesi skoplardan giriş gerilim ve akım skobu, alttaki iki tanesi de çıkış gerilim ve akım skobu. Buradan ne anlayabiliriz? Çıkıştaki o yapay zeka destekli işlemci tabanlı sistemlerin pik akımları, anlık pik akımları aynı şekilde UPS tarafından desteklenebiliyor olmalı. Okey, UPS bunu destekleyebildi. Fakat UPS de sonuçta %100 yüklendiğinde girişten de yine %100 yüklenecek. Bu durumda da biz işte oradaki kaynak jeneratör veya bir trafoysa fark etmez. Buradaki güç talebini girişten daha smooth şekilde alıyor olmamız lazım ki bu altyapıyı olumsuz anlamda etkilemesin. Biz buna yapay zeka hazır altyapısı diyoruz aslında. Dolayısıyla UPS de buna uygun olmalı. UPS'in önündeki yani upstream dediğimiz kaynak tarafına da bu şekilde davranış sergileyebiliyor olması lazım. Bu sebeple işte biraz az önce bahsettiğim gibi size OG UPS'inden, bu testlerin tamamını biz OG UPS üzerinde yaptık. OG statik UPS'i bu arada aklınıza dinamik UPS olarak gelmesin. Bu tamamen statik, döner veya hareket eden bir aksamı olmayan bir teknoloji. Dolayısıyla OG UPS ile değerli zaman ihtiyacını azalttık. Azaltılmış enerji kayıpları gerçekleşti. Daha güvenilir OG dağıtım sistemleri oluştu. Azaltılmış malzeme maliyeti ve kablo termal kayıplarının azaltılması sonucu gerçekten güvenilir bir sistem ortaya çıktı. Bunu nasıl gerçekleştirdik? Aslında biraz ondan bahsedelim. Her bir güç çevirimi aslında bir kayıp kaynağıdır. Yani verimin azalmasına sebebiyet vermektedir. Dolayısıyla OG'den AG'ye geçiş bir güç çevirimidir. AC'den DC'ye, DC'den AC'ye geçiş bir güç çevirimidir. Biz burada bütün sistemi OG'de koruyarak aslında güç çevirim sayısını azalttık ve doğal olarak verimin artmasına sebebiyet verdik.
Doğal yollarla verimi arttırdık yani. Diğer farklı şu an alçak gerilim UPS'lerindeki gibi çok küçük alanlarda işte çok farklı bağlantı şekillerinde IGBT bağlayarak aşırı ısıya ya da gerilime maruz bırakarak değil, biz doğal yollarla verimi yükselterek %98'e verimi çıkarttık. Gördüğünüz gibi güç çevirim sayısı doğal olarak azalmış oldu. Bunu çok basit bir hareketle yapıyoruz aslında. Bu gördüğünüz geleneksel orta gerilim transformer, daha sonra tekrar şalterleme, UPS ve yüke doğru devam eden bir altyapı görüyorsunuz. Biz burada sadece UPS ile trafonun yerini değiştiriyoruz. Yani orta gerilime UPS'i koyuyoruz. Dolayısıyla Türkiye'deki orta gerilim seviyesi 34,5, 34,5'a direkt orta gerilim koyarak 34,5 çıkışına trafoyu yerleştirip sonrasında güç dönüşümü gerçekleşiyor. Ve burada tekrardan bir yukarı çıkartma gibi bir çabamız olmuyor, gerek yok. Çünkü direkt yükü besleyebiliyor olacağız. Tek trafoyla alçak gerilime iniyoruz ve sonrasında yükün tamamı beslenebiliyor. Yine burada geleneksel alçak gerilim UPS'leriyle sağlanmış, dizayn edilmiş bir Tier 4 mimarisi bulunmakta. Bunu HiPerGuard ile düşünecek olursak yine yedekli, paralel, tamamen Tier 4'e uygun dizayn edilmiş bir altyapıyı görebiliyorsunuz. Dolayısıyla gerçekten çok basit bir çözüm. Orta gerilimde tüm tesis koruması sağlanıyor ve bu da geleceğin çözümü olarak isimlendiriliyor. O yüzden biraz HiPerGuard'la size detay vermek istiyorum. Genel olarak bir bakışacak olursak daha az güç dönüştürme adımı ile geleneksel UPS'e kıyasla çok daha verimli bir sistem. Tam tesis koruması, sınıfının en yüksek ve en iyi şebeke destek işlevi. Alçak gerilimde maalesef şalterlerin bir sınırlaması olduğu için maksimum 4-6 megawata kadar çıkabiliyorsunuz tek kaynakta. Fakat orta gerilimde tek başına 25 megawata kadar tek kaynakta çıkabiliyoruz. Dolayısıyla hyperscale veri merkezleri için aslında birebir çözüm olarak düşünebiliyoruz. 10 yıla kadar sürekli çalışma sözü verebiliyoruz. Yani üretici tarafından kaynaklı 10 yıldan önce bu cihazın durdurulması gerekiyor, ekonomik ömürlüğünün değişmesi gerekiyor gibi bir argümanımız olmuyor. İlk değişim 10. yılda gerçekleşiyor. 15 yılda en az 15 yıl ömür beklentisi söz konusu. ABB hem AG tarafında pano hem OG tarafında switchgear ve UPS üreticisi olduğu için tamamen anahtar teslim çözümü verebiliyor ve bunu da projelendirme ile beraber ABB'nin kendi ekipleriyle beraber sahada selectivity'den tutun tüm yük testleriyle beraber PUE değerlendirmesi dahil, SCADA monitoring gibi tüm saha testleri dahil bunların hepsini ABB'nin kendi proje ekibiyle gerçekleştiriyoruz. Son olarak 2,5 megawatt başına yaklaşık 1245 ton karbondioksit salınımını engelliyoruz. Dolayısıyla bu da aslında artık birçok işte yeşil veri merkezleri veya yeşil tesisler için vazgeçilmez bir parametre. Biz de bunu destekliyoruz. Biraz daha detaya inmek istiyorum, çok sizi boğmadan. Gördüğünüz gibi 6.6 kV ile 36 kV seviyesi arasında çalışabiliyor. Yine giriş ve çıkışında bu gerilim seviyelerinde çalışabiliyor. Aslında girişinde %50 UK'lı, empedanslı isolation line reaktör var. Bu ne işe yarıyor? Birazdan detaylı vereceğim. Bununla birlikte yine yedekli bidirectional, yani çift yönlü çalışan konvertörler sayesinde sürekli olarak giriş ve çıkış gerilimini ve frekansını kontrol altında tutuyor. Bakın, normal statik UPS'ler, geleneksel UPS'ler sadece çıkışına bakar. HiPerGuard orta gerilim UPS'i hem girişindeki gerilim ve frekansını hem de çıkışındakini kontrol edebiliyor. Birazdan nasıl olduğunu ayrıca konuşacağız. Lityum iyon aküyle 15 saniyeden 20 dakika, 120 dakikaya kadar, hatta daha uzun sürelere kadar backup tasarlanabiliyor. Çok basit bir şekilde 3 yolla çalışma şeklini anlatmaya çalışacağım. Reaktör ile voltaj arasında sürekli olarak kontrol ediyor ve buradaki enerji depolamaya gerek kalmadan, birazdan da göstereceğim grafikte girişteki gerilim düşse dahi aküye ihtiyaç olmadan nominal gerilimi çıkışa verebiliyor. Dolayısıyla bu neyi sağlıyor? Jeneratörün daha az sisteme girip çıkmasını sağlıyor. Yani yakıt tasarrufu sağlıyor. Bunun dışında bidirectional kontrolörler sayesinde, konvertörler sayesinde özür dilerim, sürekli olarak reaktif ve aktif gücü kontrol edebiliyor. Dolayısıyla hem gerilimi hem frekansı aynı anda düzenleyebiliyoruz. Ve tabii ki şebekede gittiği durumlarda, hani şebekede tamamen yoksa eğer, kesintisiz olarak girişteki hücreyi açıyoruz ve kesintisiz olarak yükü aküden beslemeye devam edebiliyoruz. Çalışma yönü, buna biz güç şartlandırma modu, online mod diyoruz aslında. Sürekli olarak yükü ve gelişi şebekeyi kontrol eden ve yüke nominal gerilimi ve frekansı sağlayan bir çalışma modudur. <coughs> Pardon. Biz burada aslında reaktif gücü kontrol ederek gerilimi düzenliyoruz. Dolayısıyla bu modda eğer frekans her şey normalse sadece reaktif gücü injection ya da disjection yaparak, yani emerek ya da ekleyerek çıkıştaki nominal voltajı sağlıyoruz. Girişte her türlü olumsuzluk olması durumunda dahi bunu yapabiliyoruz.
Eğer frekans tarafında eğer belli bir toleransın dışına çıkma durumu varsa burada da sisteme aktif güç basarak frekansı sabitleyebiliyoruz. Bu ne demek oluyor? Normal statik UPS'lerde sadece çıkıştaki frekansı ve gerilimi dengelersiniz. Fakat OG UPS'inde eğer diyelim ki bir şekilde şebeke gitti, akülerden çalışmaya devam ediyor ve tekrar şebeke geldiğinde jeneratöre yüklenecek sistem. Eğer jeneratörün o anda bir stabil olamama durumu, yani frekans kaydırma durumu söz konusuysa sistem çift yönlü hareket ederek frekansın üzerindeki yükü de hafifletiyor. Dolayısıyla steady state dediğimiz konuma gelene kadar jeneratörü sistem hem şebekeyi hem de yükü beslemeye devam edebiliyor. Biz buna akü modu veya ada modu diyoruz. Şebeke geri geldiğinde de aküleri şarj etmeye devam ediyoruz. Bu grafik aslında ürünümüzün, çözümümüzün davranışının tamamını anlatıyor. Kırmızı çizgiyle gösterilen yer tripping curve dediğimiz çizgidir. Tripping curve aslında girişteki OG hücresinin şalterinin kendisi. Şu anlama geliyor. Şurası giriş, şurası da süre. %50'ye kadar gerilim düşse, bu arada OG'de %50'ye kadar, yani 36.000, 18.000 volta kadar düşse dahi bir saniye boyunca sistem akü olmadan nominal çıkış verebiliyor. Normal şartlarda %80'lerde biz jeneratörü devreye alıyoruz biliyorsunuz. Jeneratör devreye giriyor, şebeke geri geldiğinde jeneratör bir süre sonra devam ediyor. Senkronizasyonu yakaladıktan sonra jeneratör çıkıyor. Ciddi bir yakıt maliyeti. Bunu ortadan kaldırıyoruz. Baktığımız zaman zaten şu aradaysa giriş değerleri sürekli olarak biz conditioned, yani filtre edilmiş gerilimi çıkışa verebiliyoruz. Cihazın önden ve arkadan görüntüsü bu şekilde. Her ne kadar OG de desek aslında normal bir AG UPS'i gibi müdahale edilebilir yapıdadır. Sol tarafta modüllerin oluştuğu sistem, sağ tarafta da manyetik kabines dediğimiz trafoların, az önce bahsettiğimiz line reaktörün ve düşürücü trafonun bulunduğu, aslında iki tane trafo var burada. Ard arda bağlı. Dolayısıyla önden ve arkadan görüntüsü bu şekilde. Dikkat ettiyseniz 18 tane modül var. Birazdan bunun öneminden bahsediyor olacağım. Her bir kabin gücü 2,5 megawatt. Tamamen hyperscale veri merkezleri için tasarlanmış bir ürün esasen. Az önce göstermiştim. 18 modül var toplamda. Her bir modül de 250 kW gücünde. Dolayısıyla 18 çarpı 250 dediğimiz zaman 4 megawatt gibi bir sistem çıkıyor ama biz 2,5 megawatt diyoruz. Çünkü az önce de bahsettiğimiz gibi bu UPS hem girişi hem çıkışı aynı anda besleyebiliyor ve buradaki aşırı yük durumlarında karşılayabiliyor. Modüler bir yapısı olduğu için modüllerin birbiri arasındaki haberleşmesi oldukça kritik biliyorsunuz modüler yapıdaki sistemler. O sebeple bir üst teknoloji fiber optik haberleşmeye geçmiş durumdayız. Bu da ABB'nin yine bir ilki. Modüller arasında şu an fiber optik haberleşme yaptıran tek üretici ABB'dir. Bu da modüller arasındaki haberleşmeyi, regülasyonu, yük paylaşımını, arıza durumundaki davranışlarının tamamen aşırı yük davranışlarının geliştirmesine yönelik bir çalışmaydı. Gördüğünüz gibi aşırı yük kapasiteleri de normal bir statik alçak gerilim UPS'ine göre oldukça yüksek. Dışarıdan bakıldığında bir dinamik UPS'e benzer bir altyapısı veya tek hat şeması var gibi görünüyor ama çalışması tamamen çok farklı. Bizim 62040-3 performans standardı dediğimiz ve bunun en iyi sınıfı Class 1 olan klasmanından daha iyi çıkış performansına sahip. Şu gördüğümüz performansın kendisi HiPerGuard'ın çıkış performansı ise gri renkte gördüğümüz çok daha iyi çıkış değerlerinin olduğunu göstermekte. Dolayısıyla bir dinamik UPS'le karşılaştırması da çok doğru değil. Verim anlamına baktığımızda çok düşük güçlerde bile esasen statik UPS'lerin en büyük belasıdır düşük yükler. Çünkü kapasitif etki yaratır. Dinamik UPS'lerde de yine alçak gerilim UPS'lerde de çok ciddi kayıpları var mevcuttur düşük yüklerde. Fakat gördüğünüz gibi %50 yükten itibaren %98, 2,5 megawatt başına %98 verimlilikten bahsediyoruz. %50 yükten itibaren 96,5'tan başlıyor. Dolayısıyla çok düşük yüklerde bile çok yüksek verim sağlayarak 1-2,5 megawatt başına tüm ömrünü kıyaslayacak olursak yaklaşık 600 bin dolar gibi bir tasarrufu söz konusu ki cihaz kendini kullanım sonunda amorti edebiliyor. Bu sebepledir ki HiPerGuard OG UPS'i modern statik konvertör teknolojisiyle diğer tüm çözümlerin geleneksel çift çevrimli AG UPS'i, dinamik veya hiper hibrit rotary UPS dediğimiz hepsini yerini alabilecek bir durumdadır. Modüler yapısından bahsedecek olursak design olarak direkt N+3 olarak üretilmektedir. Ne demek bu N+3? Direkt 3 yedek modül olarak geliyor. Az önce de bahsetmiştim. 18 tane modül var. Her biri 250 kW. Dolayısıyla 3 modül dahi gitse bir şekilde, bu arıza olabilir, bakım olabilir, herhangi bir sebepten fan değişim vesaire olabilir. Aynı anda 3 modülün devre dışı olması durumunda dahi siz sistemden %100 yükü çekebiliyorsunuz. Eğer sistemde hiçbir sorun yoksa, tüm modüller devredeyse dairesel yedeklilik dediğimiz modüller birbirini aç kapat yaparak yedekliliğin çalışmasına devam edebiliyor.
Dahili yedeklilikten bahsetmiştik. Harici yedekliliğe bakarsak yine bu bir ilk. Baktığımız zaman kablosuz ve haberleşme olmaksızın paralellenebilen UPS'lerden bahsediyoruz. Dolayısıyla teorik olarak sınırsız güce kadar çıkarabilen ama test edilmiş olarak 25 megawatt'a kadar toplam yükü besleyebilen sistemlerden bahsediyoruz. Çünkü 25 megawatt'a kadar test edildik. Yani 10 tane modülün, 10 bloğun daha doğrusu paralel çalışıp sonrasında yapılan testler sonucu 25 megawatt'a kadar çalışabilen sistemlerden bahsediyoruz. Yedeklilikten bahsettik. Mimari yapılandırmada paylaşılan yedeklilik veya dağıtılmış yedeklilik olarak farklı mimariler mevcut. Şu an globalde çok ciddi referansları var. Bununla da ilgili işte şu an Belçika'da bir veri merkezinde 10 megawatt N+1 olarak çalışan birinci gün ve sistem sonunda 20 megawatt N+1 olarak devam edecek bir altyapı. Şu an bu çalışıyor. Yine çok farklı referanslarımız da mevcut. Görüşmek isterseniz sonrasında haberleşiyor oluruz referanslarımızla ilgili. Serviceability'den konuşmamız gerekirse eğer, az önce de söylemiştik, esasen yapısal olarak OG UPS olsa dahi AG UPS kadar kolay müdahale edilebilir bir sistemden bahsediyoruz. Çünkü OG ve AG tarafı birbirinden ayrılmış, bağımsız hale getirilmiş. Dolayısıyla tüm modüller bir nolu taraf, bir nolu enclose'da oradan tamamen müdahale gerçekleştirebilir. Sağ tarafta sadece manyetik kabinet dediğimiz trafoların olduğu yer. Dolayısıyla müdahaleye de gerek yok. Modüller 15 dakika içerisinde sök tak yapılarak arıza giderimi vesaire yapılabiliyor. Bu da OG UPS için gerçekten iddialı bir rakam. Ve 10 yıla kadar kapı filtrelerinin dışında bir değişimden talep etmiyoruz. Sadece 10. yılda işte fan, AC, DC kondansatörler ve benzeri ekonomik ömürlü ürünlerin değişimini talep ediyoruz. Ama onun dışında 10 yıl boyunca hiçbir şekilde sistemin durmasına sebebiyet verecek bir talebimiz olmuyor. Arızaya girse dahi N+3 sistem olduğu için modül değişim vesaire ile sistemin çalışmasına devam edebiliyor. Bu uptime anlamında da çok ciddi bir veri. Buraya kadar teknolojiden bahsettik. Buradan sonra da neler kazandırıyor bize ondan bahsedelim. Çünkü o artık AG'den OG'ye geçiyoruz. Esasen konfor alanınızın dışında, hani buradaki arkadaşlarımın da birçoğunun ilk defa duyduğundan eminim. Bizim için de ilk başta çok konfor dışı bir teknoloji gelmişti ama artık referansları gördükçe ve bize getirdiklerini duydukça çok daha aşina ve bu konuda ilerleme kaydeden bir teknoloji olarak olduğunu düşünüyoruz. AG'de baktığımız zaman yine 1 megawatt için kutup başına düşen kesit yaklaşık 600 milimetre karedir. Şu an bakırdan bahsediyorum sadece. 600 milimetre kare bir fazın kesit miktarı.
Bunu OG'ye baktı, OG'ye geçtiğimizde bu yaklaşık 25-35 milimetre kare arasına düşmekte. Dolayısıyla eğer işte kilometre başına ton olarak hesaplarsak bakırı, alçak gerilimde yani 400 voltta bu 6 tona çıkarken OG'de yaklaşık 0.415 tonlarda bu değer. 2024 işte Londra Metal Borsası'nın hesaplamalarına göre yaptığımızda kilometre başına 1 megawatt için ihtiyaç olunan bakır maliyeti AG'de yani 400 volt 55 bin dolarlara çıkarken OG'de bu 3000, 3800, 4000 dolar civarıdır. Hani buradaki tasarrufu anlayın. Bu 1 megawatt için. 10 megawatt yaptığımızda bunu 570 bine 39 bin gibi bir fark, makas oluşacak. 100 megawatt olduğu zaman daha da yukarılara çıkıyor bu değer. Bu makas daha da açılıyor. Dolayısıyla şu ana baktığımız zaman işte buradaki birçok veri merkezi ile ilgilenen yetkililer zaten artık veri merkezlerinin neredeyse hepsi 10 megawatt ve üstü sistemlerdir. Bundan 3-4 sene önce böyle 2-3 megawattlık sistemlerle ilgili çalışmalar yapıyorduk, konuşuyorduk ama şu an 10 megawattın altında neredeyse yok gibi diyebiliriz. Bunu gerilim ve akım olarak değerlendirecek olursak 400 volttaki yine 1 megawattlık bir sistem için faz başına düşen akım değeri yaklaşık 1400-1500 amper. Bu OG'de 20, 25, 30 amperlere tekabül ediyor. Dolayısıyla bu neyi etkiliyor? Enerji kayıplarını, diğer kayıpları çok ciddi tasarruf sağlıyor. Baktığımız zaman yaklaşık 160, %160, %170 gibi bir, özür dilerim 160 kat, 170 kat gibi bir tasarruf söz konusu. Ve bu da neyi etkiliyor? Tabii ki karbondioksit emisyon oranını da yine 160 kat daha azaltıyor oluyoruz. Bütün bu anlattıklarımızı özetleyecek olursak eğer, yüksek çıkış performansı sayesinde tam istenen veri merkezi yetkililerin istediği gerilim seviyesini verebiliyoruz. Tek kaynakta 2,5 megawatttan 25 megawatt'a kadar enerji güç sağlayabiliyoruz. AG'den OG'ye geçerek çok ciddi tasarruf kalemleri oluşturuyoruz. Yüksek verimlilik ve yüksek kullanabilirlik. 15 yıl ve üzeri ömür beklentisi ve ilk 10 yıla kadar hiçbir şekilde duruş olmayacak sözünü de iletebiliyoruz. Buradaki videoda, çalışmadı video ama buradaki videoda yaklaşık 8 fazdan oluşan, her bir fazı 12 megawatt olan bir Kanada'da veri merkezi referansı. O sebeple bu referansımızı da buradan müşterilerimizi götürmek istiyoruz. İlgilenenlerle dışarıda sizleri bekliyor olacağım. Sunumum bu kadardı. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir soru varsa ya şimdi ya her zaman sizlere destek vermekten memnuniyet duyacağım. Teşekkür ederim.